Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Near şu anda üç dolardan işlem görmekte. İlerleyen günlerde Near'ın fiyatı yükselecek mi, düşecek mi, hedef fiyat kaçtır, beklentilerimiz nelerdir? Tüm detaylara bu videoda birlikte bakıyor olacağız. Bildiğiniz üzere altcoin analizlerine başladık. Dün Optimism'in analizini paylaşmıştık. Bu altcoin serisinde pek çok altcoin'i inceleyeceğiz. Hem temel hem de teknik açıdan değerlendireceğiz arkadaşlar. Bu analizler sayesinde sizler de net bir şekilde fikir sahibi olarak trade planınızı oluşturabileceksiniz arkadaşlar. Sizler de kanala abone olarak videoları beğenirseniz ayrıca sevinirim. Şimdi bu videoda Near'ın ilk olarak temel taraftan incelemesini yapalım. Akabinde teknik verilerine de bakacağız. Near temel tarafta gerçekten oldukça güçlü bir proje arkadaşlar. Sol üst taraftan görebileceğiniz üzere Near ağı son altı ayda en çok aktif adres sayısına sahip olan ağ arkadaşlar. Görebileceğiniz üzere günlük olarak yaklaşık bir milyon sekiz yüz bin civarında adresin Near ağında aktif olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu oran Sol'den daha fazla, Polygon'dan, Ethereum'dan, Arbitrum'dan çok çok daha fazla arkadaşlar. Özellikle şurada Ağustos ayının bitimiyle birlikte Near ağında bir pikin başladığını görüyoruz. İnanılmaz derecede kullanımı artmış oldu. Tabii ki bu da arkadaşlar fiyata pozitif yansımaya devam ediyor. Aktif adres sayısı bakımından oldukça güçlü bir proje olduğunu söyleyebilirim. Günlük işlemler bakımından da yine şöyle baktığımızda günlük yaklaşık olarak bir milyon, bir buçuk milyon civarında işlemi Near ağı gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bu oran Sol ve Polygon'dan bir miktar düşük ama diğer AVAX olsun, Arbitrum olsun, Ethereum olsun diğer projelerin çok çok üzerinde. Günlük işlem sayısı bakımından da yine Near'ın iyi bir proje olduğunu söyleyebilirim. Tek geri kaldığı kısım T V L kısmı, yani Total Value Locked dediğimiz kilitli varlık kısmı arkadaşlar. Şu anda Near ağında yaklaşık doksan altı milyon dolar değerinde varlık kilitli. Bu şöyle son altı aya gittiğimizde otuz beş milyon civarındaydı. Tabii ki kilitli varlık miktarının artması oldukça güzel ama diğer ağların görebileceğiniz üzere burada bir miktar gerisinde kalmış vaziyette. T V L tabii ki düşük olduğu için çok fazla D A P çalışmıyor ve bu yüzden de merkeziyetsiz borsa hacimleri bir miktar düşük. Bu iki olayı geliştirirlerse çok daha iyi bir proje olacağını söyleyebiliriz. Fiyat ve market cap bakımından da Sol ve Avax'tan hemen sonra geldiğini görüyoruz. Arbitrum, Polygon ve Ethereum'dan da yine daha iyi bir performans sergiliyor arkadaşlar. Ayrıca biraz daha alta inip son altı aylık verilerini diğer tüm projelerle kıyaslarsak görebileceğiniz üzere Near şu anda aktif adres sayısı bakımından ilk üçte bulunuyor ve son altı ayda yüzde bin dört yüz arttırmış aktif adres sayısını. Günlük işlem bakımından da yüzde üç yüzlük bir artış mevcut. T V L'i tabii ki yüzde yüz yetmiş bir artmış. Merkeziyetsiz borsa hacimlerinde de artış var. Ücretler yine artıyor ve market cap bakımından da yüzde yüz yirmi beşlik bir artış gösterdiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Yani temel verilerine baktığımızda Near tarafında şu anda işlerin yolunda gittiğini ve temel verilerin çok güçlü olduğunu, sağlam bir proje olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Kullanımının da her geçen gün artması elbette pozitif. Teknik tarafa geldiğimizde burada Bitcoin'in kırk dokuz binlerden başlayan düşen trendiyle birlikte Near'ın da fiyatının düşmeye başladığını görüyoruz ve şu anda da bu düşen trend yapısı devam ediyor arkadaşlar. Ancak buradaki üç dolar bandının aşılmasıyla birlikte pozitif fiyatlanmaları Near tarafında özellikle görebiliriz. Zaten bu üç dolar seviyesi önemli bir S R flip bölgesi arkadaşlar. Buraya yükseliş trendi aşamasındayken Near bir deneme yapmıştı. İlk denemede başarılı olamadı. Ufak bir düzeltme yaşadı ama ikinci denemede bu seviyeyi kırdı ve hızlı bir şekilde yükselişine devam etti arkadaşlar. Düşen trende başladıktan sonra da bu seviyeden mesela şöyle bir fitil atarak harika tepki aldığını görüyoruz. Yine benzer şekilde burada farklı temaslar mevcut ve üç dolara her değdiğinde Near'ın güzel tepkiler aldığını görmüştük. Bu seviyenin kaybedilmesiyle birlikte buraya bir pullback gerçekleşti ve bu seviye artık direnç olmuş oldu arkadaşlar. En son denemede kırılamadı ve şu anda da tekrar fiyatın bir deneme yaptığını görüyoruz bu seviyeye. Eğer ilerleyen günlerde burada görmüş olduğunuz üç dolar bandı aşılabilirse üç on üzerinde Near dört saatlik kapanış gerçekleştirirse buradaki düşen trend yapısını kırmış olacaktır. Ayrıca S R flip bölgesini de aştığı için hızlı bir şekilde yükselişe geçmesi beklenebilir arkadaşlar. Tabii ki buranın kırılımı kesinlikle şart. Direnç noktamız üç onu göstermekte. Düşen trendin direnci yukarıdan gelen şu beyaz çizginin direnç noktasına baktığımızda da bu da yaklaşık olarak şöyle üç yirmileri göstermekte. Yani kesin çok garanti bir alım yapmak istiyorsanız üç yirmiyi takip edebilirsiniz ama üç on kırılımıyla da yine yükselişin başlayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bazen kırılımlar fake olabiliyor. Bu yüzden üç yirmi üzerinde olması elbette daha iyi olacaktır ama üç on üzerinde olduğunda da yine bu kırılımın gerçekleştiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Ayrıca burada trend dönüş formasyonlarından bir tanesi olan yine Toba formasyonunun da oluştuğunu görüyoruz. Sol omuz oluştu, baş oluştu. Ayrıca sağ omuzunda oluştuğunu görüyoruz. Tabii ki buradaki kırılımla birlikte Toba formasyonunun da yine trend dönüş formasyonlarından biri olduğu için, yani mevcut trendi, düşen trendi döndürecek formasyonlardan bir tanesi arkadaşlar. Bunun kırılımıyla da yine hedef fiyatın şöyle üç altmış üç yetmiş civarını gösterdiğini söyleyebilirim. Kırılım şöyle gerçekleştiğinde üç yetmiş civarını göstermekte. Zaten burası da önemli bir direnç noktası arkadaşlar. üç yetmiş bandı. Hatta şöyle Fibonacci tool'unu çekersek bu seviye sıfır altı yüz on sekiz altın oranı temsil etmekte arkadaşlar. Yani üç yetmiş üç seksen bandı önemli bir direnç olduğu için ve sıfır altı yüz on sekiz Fibonacci seviyesine tekabül ettiği için bu seviye kesinlikle direnç olarak çalışacaktır. Yani üç on kırılımıyla veya üç yirmi kırılımıyla alım yaptınız diyelim. Hedef fiyat olarak nereyi takip etmelisiniz? Kesinlikle buradaki üç seksen bandını hedef fiyat olarak takip edebilirsiniz arkadaşlar. Hem önemli bir direnç hem de Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz direnci bu seviyeyi göstermekte. Yani kırılımla birlikte işlem açtığınızda burada hemen şöyle hesaplayacak olursak yaklaşık yüzde yirmilik bir kar potansiyeli bulunuyor arkadaşlar. Stop olmanız durumunda da üç altında gerçekleşecek dört saatlik bir kapanışta kesinlikle stop olmalısınız. Yaklaşık yüzde dört stop olan ve yüzde yirmi yirmi beş civarında kar potansiyeli olan harika bir işlem olacaktır. Risk kazanç oranının da beş nokta sekiz olduğunu görüyoruz. Yani oldukça iyi bir rakam arkadaşlar. Normalde iki buçuk üzerinde olması bile yeterli. Burada neredeyse iki katı kadar daha iyi bir risk kazanç oranı bulunuyor. Videoyu paylaştığımızda hemen kapatıp alım yapanlar var. Bunu kesinlikle yapmayın arkadaşlar. Burada size bir kırılım öncesinde anlatmaya çalışıyorum ve bu kırılım sonrasında aksiyon almanız gerekiyor. Dolayısıyla bahsetmiş olduğumuz kırılımı kesinlikle beklemeniz gerekiyor. Aksi takdirde bakın şu anda mesela bu seviyeden alım yaparsanız burası bir direnç olduğu için olur da fiyat bu direnci kıramazsa tekrardan şöyle hızlı bir şekilde iki ellilere kadar geri çekildiğini görebiliriz. Dolayısıyla kesinlikle kırılımları beklemek ve kırılıma göre hareket etmek gerekiyor. Örneğin şu seviyede mesela alım yaptınız diyelim. Burası bir trend direncidir. Kesinlikle hızlı bir düşüşle karşı karşıya kalıyorsunuz veya burada trend kırılmadan alım yaptınız diyelim. Yine hızlı bir düşüşle karşılaşırsınız. Dolayısıyla her zaman kırılımları beklemekte fayda var arkadaşlar. Bahsettiğim kırılımların geldikten sonra aksiyon almaya kesinlikle dikkat edelim. Likidasyon haritasına baktığımızda yukarı tarafta dört dolardan başlayarak, hatta şöyle üç seksenlerden başlayarak dört kırk aralığına kadar yine short likidasyonlarının yoğun olduğunu görüyoruz. Alt tarafta ise iki kırk ve iki dolar kademelerinde bir seksen civarlarında long likidasyonlarımız yoğun arkadaşlar. Yukarı tarafta short likidasyonları üç seksenden itibaren başlıyor. Zaten biz de teknik tarafta üç seksen direnç noktamız demiştik. Yani alım yaparsanız kesinlikle üç seksen kar satışı yapmak için oldukça iyi bir seviye. Eğer burası kazanılırsa, üç seksen bandı da kırılırsa bu sefer dört kırk civarını hedef fiyat olarak takip ediyor olacağız. Zaten dört kırkta da önemli bir direnç bulunuyor arkadaşlar. Burası denemiş olduğu son dönemdeki en yüksek seviye olduğu için ayrıca direnç olarak çalışacaktır. Zaten likidasyon haritasına baktığımızda likidasyon haritası da bizim analizimizi destekliyor arkadaşlar. Balina oranları şu anda henüz pozitife dönmedi ama dönmek üzere. Yani her an pozitife dönebilir ve balinaların işlem yaptığını, alım yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Balina aktivitesi pozitife döndüğünde ne olduğunu artık çoğunuz biliyordur. Videolarda sürekli anlatıyorum. Mesela en son Şu bölgede tam olarak e, Near'ın fiyatı iki dolar kırk sentteyken balina aktivitesinin yeşile döndüğünü ve uzun süre boyunca yeşilde kaldığını görüyoruz. Burada da bakın ilk yeşile döndüğümüz anda Near iki kırktan hızlı bir şekilde yaklaşık yüzde doksanlık bir yükseliş yaşamış. Tam olarak nerede kırmızıya dönmüşüz? Şu bölgede de kırmızıya dönmüşüz. Yani balinaların işlem yapmaya başladığı fiyat iki kırk, akabinde de fiyat hızlı bir şekilde yükseliyor. Balina aktivitesinin kırmızıya döndüğü seviyede tam olarak bize dört doları göstermekte. Yani burada yalnızca balina aktivitesini takip etmek bile bize yaklaşık yüzde yetmişlik bir kar potansiyeli sunmuş arkadaşlar. Akabinde de zaten balinalar işlem yapmayı bıraktıktan sonra fiyatın yüzde kırk düştüğünü görüyoruz. Tabii ki bu süreçte balina aktivitesi uzunca bir süre kırmızıda kaldı. Bazen şöyle fake hareketler olabiliyor ama birkaç mumun şöyle hızlı bir şekilde artışa geçtiğini görmek önemli. Yalnızca birkaç muma göre alım yapmıyoruz. Yine burada da fake bir hareket var. İlerleyen günlerde de bu yine yeşile geçerse bu da tabii ki pozitif verilerden bir tanesi olacak. Muhtemelen balinalarda buradaki kırılımı bekliyordur arkadaşlar. Kırılım sonrasında balina aktivitesinin yeniden yeşile geçtiğini muhtemelen görmüş olacağız. C V D verisine baktığımızda son yükseliş dalgasının spot taraftan da desteklendiğini görüyoruz. En üstte kırmızı çizgiyle spot C V D'yi görüyorsunuz. Burada fiyatın iki buçuk dolardan almış olduğu tepkiyle birlikte üç dolara kadar yükseldiğini gördük ve bu yükselişte görebileceğiniz üzere spot C V D de yükseldi. Yani spot taraftan girişlerin olması olumlu. Ayrıca zaten buradaki üç on veya üç yirmi kırılımı sonrasında tabii ki yine spot alımları muhtemelen daha hızlanacağını ve yükselişin başlayabileceğini söyleyebiliriz. Az önce de anlattığım gibi garanti bir alım yapmak isterseniz üç yirmiyi, biraz daha risk almak isterseniz ve yükselişi kesinlikle kaçırmak istemiyorsanız da üç on kırılımını takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen risk ve kazanç beklentinize göre değişecektir. İlerleyen günlerde verilerde değişiklik olursa veya kırılım gelirse e, analizi güncelliyor oluruz arkadaşlar. Altcoin analizlerine devam edeceğiz. Siz de bu videoları beğenerek veya abone değilseniz de kanala abone olarak destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Bu videomuzda Near tarafındaki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Near analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.